Merhabalar sevgili yengeç burçları, bu videomuzda Haziran ayının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Merkür Retrosu'nda böyle bir karar aldım fakat e, değişime açıktır. E, dolayısıyla e, biraz da Haziran ayında da bir takım işlerim var ama sizi de e, burç yorumsuz bırakmak istemedim. Merak etmeyin, şimdi biraz daha hafta hafta değerlendireceğim bu videomda. Şimdi bakalım bu haftaya gelecek olursak, Haziran ayına gelecek hafta diyorum, alışkanlık olmuş. Bu aya, Haziran ayına gelecek olursak şimdi İlk haftaya gelelim. bir ve altı Haziran arasındaki o hafta. Çünkü otuz bir Mayıs'ta pazartesi günü hafta başlıyor. Fakat ben otuz bir Mayıs'ı bir önceki haftalık yorumlarda yorumlamıştım. Çok güzel bir açı vardı. Adeta o haftanın devamı gibi zaten. O açının güzelliği gibi bu haftada güzel bir e, hafta diyebilirim ilk haftaya. Venüs sizin e, burcunuza geçiyor iki Haziran'da. Yani para, ilişki, güzellik, estetik konularında inanılmaz güzel ve şanslı bir döneme giriyorsunuz. E, fakat yine de dikkat. Gizli düşmanlıklar yine gündemde olabilir sevgili yengeç burçları. Ee, onlar hala orada yani ve sırlar açığa çıkabilir. Bir takım gizlediğiniz sırlarınız varsa, özellikle de işte aşk, gizli aşk falan, e, platonik aşk e, falan gibi durumlarınız varsa aman temkinli olun. Bunlar da açığa çıkabilir Haziran ayı içerisinde. üç ve dört Haziran bu haftanın şanslı günlerinden. Özellikle de maddi kaynaklarınızda artış, kalbiniz boşsa bir ilişkinizin başlangıcı olabilir ya da kendinizle ilgili güzel bir e, haber alabilirsiniz, güzel bir şey yapabilirsiniz. beş altı Haziran'da ise biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. İletişimde, ilişkilerde zorlanma, agresyon ve öfke e, görülebilir bakın bugünler. Aman dikkat. Şimdi gelin ikinci haftaya, yani yedi Haziran ve on üç Haziran arasına, ki bu hafta on Haziran güneş tutulması var ve bunun etkisi zaten altındayız Haziran başlangıcından itibaren. Bu sizin rutin hayatınız ve iş hayatınızla ilgili önemli kararlar almaya doğru götüren bir tutulma bakın sevgili yengeçler. Yani şimdi tutulmalar biraz daha kadersel çalışır. Yani kadersel bitişler, kadersel başlangıçlar dolayısıyla önemlidir. Hayatımızdaki önemli döngüleri gösterir. Yani burada rutin hayatınızda bir değişiklik yapabilirsiniz. Yani bakın geçmişten gelen bir şey, yani iş düzeniniz değişebilir, işten çıkabilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz. Yani bu tarz temalar var. Bir de bu anlamda sağlığa lütfen dikkat edin. Geçmişte önemsemediğiniz bir sağlık sorunu maalesef Haziran ayında bu tutulmayla beraber tetiklenip açığa çıkabilir, sizi birazcık zorlayabilir. Yani sağlık, ailenizin sağlığı, kendi sağlığınız, evcil hayvanlarınızın sağlığı, lütfen lütfen dikkat ve temkinli olun. Ve tabii ki birçoğunuzu bu iş hayatı konusunda da etkileyecek, çalışanlarınızla alakalı, işte ne bileyim iş ortaklarınızla alakalı, kendi iş hayatınızla alakalı düzenlemeler, yeni başlangıçlar. Fakat tabii ki bu ay yirmi beş Haziran'a kadar Merkür Retro'da olduğu için daha çok dediğim gibi yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir iş değil de geçmişten gelen, geçmiş yönelik ya da geçmişin beraberinde bir başlangıç, onunla beraber gelen bir haber e, olabilir.
Ee, şimdi yine bu hafta maddi kaynaklarınızı arttırmak adına çok çalışacağınız bir döneme giriyorsunuz bu hafta itibariyle. Yine dediğim gibi tekrar söylüyorum, yalnız e, sakladığınız sırlar varsa bunlar açığa çıkabilir. Aman dikkat. on üç Haziran'da sosyal çevre ve para ile ilgili beklenmedik sürpriz bir para, sürpriz bir şans gelebilir. E, ani ve şok edici e, sürprizlere hazırlıklı olun sevgili yengeçler. Gelelim şimdi üçüncü hafta, yani on dört Haziran ile yirmi Haziran arasına. Bu hafta tüm bir yıla, tüm iki bin yirmi bir yılına damgasını vuran Satürn-Uranüs kare açısı yine bu hafta aktif. on beş Haziran'da aktif bakın. Şimdi bu açı kolektifi etkiliyor biliyorsunuz. Yani kısıtlanma, özgürlüklerimizin kısıtlanması, doğal afetler, depremler, yer sarsıntıları, aynı zamanda para piyasaları, özellikle de elektronik para, Uranüs çünkü elektronik para demek Boğa burcunda, para piyasaları, yatırım piyasaları, bu tarz konularda ani şok edici şeyler, zorlanmalar, kısıtlanmalar, hani tanık olacağız insanlık olarak, kolektif olarak. E, fakat bireysel olarak peki bu sizi nasıl etkileyecek ona bakalım. Ortak gelirler, borç, vergi, miras, nafaka gibi konularda sizi zorlayabilir. Yani lütfen bu dönemde Satürn çünkü sizin sekizinci evinizde ya, e, yani biraz bir para konusunda çok dikkat etmeniz gerekiyor sizin. Zaten yani kendi maddi kaynaklarınızı e, gör, hani görmeniz, göstermeniz gerekiyor. İş hayatınızı, paranızı düzenlemeniz gerekiyor. Harcamalarınızı birazcık kısıtlamanız gerekiyor. Burada öncesinde harcadığınız durumlar falan varsa bir şekilde borç olarak açığa çıkabilir ve kendinizi engellenmiş hissedebilirsiniz. Lütfen buna çok fazla sebebiyet vermeyin. Ee, ve yine hedefe doğru giden yolda, hani hedefim var, gidiyorum, işte işim var, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum gibi durumlarda engellerle karşılaşabilirsiniz. Otorite figürleri size engel koyabilir ya da bir şekilde kolektifi etkileyen engel ve kısıtlanma sizi de olumsuz yönde etkileyebilir. Ama e, tabii ki bu kare açı mücadele getiren bir açıdır. E, daha fazla mücadele edin. Bakınız ben de bir yükselen yengecim sevgili yengeçler. Dolayısıyla bu beni de kapsayan bir durum. Ben iki bin yirmi bir yılında bu Satürn-Uranüs karesinde, çünkü Uranüs on birinci evde, sosyal medya demek, Satürn de sekizinci evde, okült konular, astroloji gibi konular demek aynı zamanda. Ben orasını seçip aldım ve bakın video da çekmeye başladım. Yani o açıyı evet bu şekilde açığa çıkartmayı seçtim. Mücadele ederek, video çekerek, bilgimi paylaşarak. O yüzden her zaman böyle çok kötü gibi görmeyin bu açıları. Bu hafta on dokuz ve yirmi Haziran şanslı günler. Özellikle de şey konularında para, ilişkiler, eğitim ve seyahat konularında daha şanslı günler diyebiliriz. Yani hafta başı biraz daha sıkıntı. on dört, on beş, on altı, on yedi biraz daha sıkıntı. Hafta sonuna doğru biraz daha güzel etkiler var. Son haftalara geldiğimiz zaman yani yirmi bir Haziran ile otuz Haziran arasında.
E, artık son tabii iki buçuk hafta falan oluyor. Pardon, bir buçuk hafta falan oluyor. Bu hafta yirmi dört Haziran Oğlak Dolunay'ının etkisi altında olacağız hep beraber. E, siz bu e, şeyi, Dolunay'ı ilişkiler aksından yaşayacaksınız. Ortaklaşa kararlar alabilirsiniz. Örneğin işte yurt dışı planı, mahkeme, eğitim konularında ve iş, kariyer konularında bir şekilde ortak, işte eşinizle ortak karar almak ya da ne bileyim hayatınızda birisine danışmak isteyebilirsiniz. Ev, arsa, toprak yatırım gibi konularda da uzun vadeli planlar yapabilirsiniz sevgili yengeçler. Şimdi bu Oğlak Dolunay'ına ışıklara, Güneş ve Ay'a Jüpiter destek veriyor. Olumlu bir açı kuruyor. E zaten siz de bir su elementi olarak e, size de bir şekilde destek veriyor. Bakın bu Jüpiter de destek veriyor size. E, bir şekilde oradaki e, zaten sizin burcunuzda olacak. Yani Oğlak Dolunay'ı sizin karşınızda olacak. E, sizi önemli şekilde etkileyecek bir dolunay olacak. Fakat e, merak etmeyin, Jüpiter'in desteğini hissedeceksiniz. Yani aldığınız kararın hayrınıza olduğunu bilin e, sevgili yengeç burçları. Bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.